Merhaba, bu bölümde Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu'nun son bölümünü masaya yatırıyoruz. Metnin bu sonuç bölümünde ortaya koyduğu büyük iddiaları, tarihi yeniden yorumlama biçimini ve nihai çözüm önerisini gelin hep birlikte adım adım çözelim. Pekala, gelin doğrudan manifestonun kalbine inelim ve bu çarpıcı tezle başlayalım. Biliyorsunuz tarihi genellikle sınıfların mücadelesi olarak okumaya alışkınız ama bu metin diyor ki, hayır, asıl temel çatışma çok daha derinlerde. Bir yanda insanlığın doğal topluluk hali, diğer yanda ise ona hükmeden merkeziyetçi devletli uygarlık. Her şeyden önce manifesto ortaya yepyeni bir tarih teorisi atıyor. Diyor ki, insanlık tarihinin motoru zenginle fakirin mücadelesi değil, çok daha temel, çok daha köklü iki gücün savaşıdır. Şimdi bu teoriyi anlamak için kilit bir kavram var. Komünalite. Nedir bu komünalite? Manifestoya göre bu insanlığın en doğal, en köklerine dayalı. Yani devletler, sınıflar ve hiyerarşiler ortaya çıkmadan önceki özgün toplumsal yapısı. Komünalitenin tam zıttı olarak karşısına devletli uygarlık diye bir şey koyuyor metin. Bu da şehirleri, sınıfları, ataerkil gücü ve devleti temsil ediyor. Ve metne göre binlerce yıldır o doğal komünal yapıyı ezen, sömüren ve baskılayan gücün ta kendisi bu. İşte bu karşılaştırma aslında metnin temel derdini, o büyük ikilemi çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bir yanda doğal, komünel toplum, diğer yanda ise ona hükmeden devlet aygıtı. Peki tamam, teori bu ama pratikte, gerçek hayatta bu neye tekabül ediyor? İşte manifesto tam da bu noktada bu büyük tarih teorisini alıp doğrudan Kürt halkının tarihsel deneyimine uyguluyor. Gelin bakalım nasıl bir tablo çiziyor. Metne göre Kürt tarihi dört temel evreden geçiyor. Her şey binlerce yıl öncesine dayanan o köklü komünel geçmişle başlıyor. Sonra büyük imparatorluklar çağı geliyor ve bu dönemde kimlik adeta örtülüyor. Ve derken ulus devletlerin yükselişiyle birlikte sistematik bir baskı ve inkar dönemi başlıyor. Nihayetinde bu inkara bir tepki olarak da modern çatışma dönemi ortaya çıkıyor. İşte bu tarihsel arka plan bizi doğrudan yirminci yüzyıla, yani manifestonun en kritik bölümlerinden birine, kendi özeleştirisine getiriyor. Hedef neydi? O dönemin popüler fikri olan bağımsız bir ulus devlet kurmak. Silahlı mücadele Kürt varlığını dünyaya kanıtladı, bu bir başarıydı. Ama hedeflenen o ulus devlet yolu bir çıkmaz sokaktı. Stratejik olarak bir tıkanmaya yol açtı. Madem ulus devlet bir çıkmaz sokak, o zaman alternatif ne? Gidilecek başka bir yol var mı? Manifesto tam da bu soruyu cevaplamaya çalışıyor. Ve metnin bu soruya verdiği cevap gerçekten de radikal bir strateji değişikliği içeriyor. Ortaya yepyeni bir model atıyor. Demokratik ulus. Peki nedir bu demokratik ulus? Şöyle bir düşünelim. Sınırları olmayan, kendine ait bir ordusu, bayrağı olmayan bir ulus. Manifesto tam da böyle bir şeyden bahsediyor. Devletten tamamen kopuk, kendi içindeki demokratik, komünal ve ekolojik ilkelere dayanan bir toplumsal birliktelik.
Ve bu yeni model üç temel direk üzerine kurulmuş. Modern dünyanın üç devine karşı üç alternatif sunuyor. Ulus devlete karşı demokratik ulus, kapitalizme karşı komünel bir ekonomi ve endüstriyalizme karşı ekolojik bir yaşam. Ve bütün bu vizyonun kalbine, tam merkezine bir ilkeyi yerleştiriyor: kadın özgürlüğü. Manifestoya göre bu olmazsa olmaz bir şey. Çünkü diyor ki, devletli uygarlığın ilk ezdiği, ilk sömürdüğü kesim kadındı. Dolayısıyla gerçek bir özgürlük ancak ve ancak kadınların özgürleşmesiyle başlayabilir. Ama bu kadar büyük bir dönüşüm nasıl olacak? İşte manifesto burada somut bir yol haritası da sunuyor. Bu yeni yol için iki net adım öneriliyor. Birincisi, ayrı bir devlet kurma hedefiyle yürütülen silahlı mücadeleyi tek taraflı olarak sonlandırmak. İkincisi, bu adımdan sonra bölgedeki devletlerle demokratik bir müzakere sürecini başlatmak. Ve geldik belki de en çarpıcı öneriye. Nihai hedef, ayrılıp yeni bir devlet kurmak değil. Tam tersi, bu yeni demokratik toplum modelini mevcut devlet yapılarının içinde var etmek ve bu yolla o devletleri de daha demokratik cumhuriyetlere dönüştürmeye yardımcı olmak. Ve manifesto tam da bu sloganla bitiyor. Ulusal varlık başarıldı, sıra demokratik kurtuluşta. Bu cümle aslında bütün metnin özetini yapıyor. Artık bir var olma kavgasından yeni bir tür özgürlük arayışına geçişi ilan ediyor. Ve tabii ki hepimizi o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Devletin ötesinde bir toplum gerçekten mümkün mü?